Survivor'da duygusal iletişim ödülünü bakın hangi takım kazandı? Neden herkes bu kadar duygulandı? Survivor'da ilk. Daha önce hiçbir şekilde iletişim ödülü oyunlarında bunlar yaşanmamıştı. Bakın Survivor'da iletişim oyununda neler yaşanmış ki ortalık bu kadar karıştı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi yarışmacılar daha Survivor'a geleli aslında neredeyse tam bir ay bile olmadı. Lakin bu kadar duygusallık bazı Survivor severlere fazla geldi. Daha bismillah yeni geldiniz. Ne ara bu kadar duygusal anlar yaşandı da ailenizi özlediniz diyerek bazı hesaplar sistemkar davranırken bazıları ise olsun insan ailesini özler diyerek teselli etti. Şimdi gelelim neden daha önce hiç yaşanmamış bir şekilde şu an herkesin bu denli duygusal olduğuna. Normal şartlarda mesela biliyoruz ki herkes annesinden babasından ya da eşinden mektuplar istiyordu. Bu sene ekstra olarak çoğu yarışmacının maalesef ki annesi yeni vefat etti. Mesela Lina, Barış Murat Yağcı gibi isimlerin annesinin yeni vefat etmiş olması, yarışmaya katılanların neredeyse bu sezon için söylüyorum yüzde altmışının annesinin ya da babasından birisinin kesinlikle vefat etmiş olması ve Bayhan gibi bazı isimlerin çok zorlu hayat yaşaması bu yüzden iletişim oyunlarını iyice duygusal hale getirdi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor iki bin yirmi altı sezonunun ilk iletişim ödülünü ben açıkçası oyuna bakıldığı zaman kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.